Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa.
Ben Özenç.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber harika duyurularla birlikte
The Dropper oynayacağız arkadaşlar.
Hemen birinci stage'den başlıyoruz ve duyurularımıza da aynı zamanda başlayalım. İlk olarak arkadaşlar, eğer 50 like atarsanız arkadaşlar, yani 5 gün içerisinde bu videoya 50 like atarsanız arkadaşlar, FaceTime'lı video gelecek.
Facecam'li videolar gelecek arkadaşlar.
Yüzümüzü görmüş olacaksınız.
Uf.
Sonra bir tane daha ikinci duyurumuz spor duyurusu. Onu da ben yapayım. Arkadaşlar şimdi biz boks, tekvando gibi sporlarda ilgileniyoruz.
Eğitim videoları çekmek istiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Bunların eğitim videoları sadece spor değil bu arada. Arduino mesela Python dili, yazılımcılık gibi yer şeylerde de video çekmek istiyoruz. Hop, tamam, geçtik.
Birinci level'ı geçtik arkadaşlar.
İşte spor videoları olarak da peki bunu yapmamız için biz sizden ne istiyoruz? Tekrardan dediğim gibi bu videoya 5 gün içerisinde 50 like arkadaşlar. Aynı zamanda 5 tane yorum. Spor yoruma da şunu yazacaksınız. Hashtag spor yap. Hashtag spor yap. 5 tane böyle hashtag spor yap gelirse arkadaşlar videoyu çekeceğiz.
Gün içinde çekmeye çalışacağız arkadaşlar.
Aynen, spor videosunu çekeceğiz.
Seviye.
Arduino videolarını da çekeceğiz arkadaşlar. Ah be.
Uf.
Arduino videolarını da çekeceğiz dediğim gibi zaten. Yani çok güzel eğlenceli videolar gelmeye başlayacak. Hele bir yazı olsun hatta. Daha ne kadar nasıl videolar gelecek siz bilin.
Ah be. Yazın çok güzel videolar gelecek arkadaşlar.
Aynen.
Roblox dışında videolar gelecek.
Şu anda eğitim videoları gelecek zaten. Ama birkaç şartımız var dediğimiz gibi. O şartları yaparsanız her şey olacak.
Ah be.
Yapmazsanız da biz yani birkaç video çekeriz. Birkaç video içerisinde dediklerimiz gelmiyorsa yani siz beğenmemişsiniz demektir.
Ay.
O zaman yapmayız işte.
Ve bu bölümü de geçtik arkadaşlar.
Duyurularımız bu kadardı ve bu kadar emek için arkadaşlar
50 like atarsınız herhalde arkadaşlar.
aynen. Atarsanız FaceTime falan gelecek dediklerim.
Seviye 3'ün kilidi açılmış bu arada.
Ve şunu da unutmayın. Hashtag spor yap.
Mutlaka onu yazmanız lazım.
Aynen.
Spor yapın derseniz kabul etmeyeceğiz.
Hashtag spor yap arkadaşlar. Lütfen bunu yazarsanız. Ve bu kadar hemen beğenip like atmayı unutmayın. 3. stage'e giremiyorduk. Girdik. 5 stage oynayacağız. Bölüm bölüm Dropper bölüme. Dropper'a başlamış olalım. Ve bundan sonra çekeceğimiz videoya siz karar vereceksiniz. Hangi oyunu oynamamızı istiyorsanız Roblox ya da Roblox dışında bir, ona siz karar vereceksiniz yani. Red Bull olur. Yani çektiğimiz, çekmediğimiz bütün videoları
Bunu da geçtik. Anında geçtik arkadaşlar hem de.
Bunu ilkinden geçtik. 5 level oynayacağız dediğimiz gibi.
Niye başlattı bu?
Aynen işleyemedik arkadaşlar.
Bir daha deneyim olsun.
Al işte. Oluyor arkadaşlar. Yapıyoruz. Diğer şeye değmeyeceğiz mi? Ha, tamam.
Şimdi tamamlandı dedi.
Stage 3'ü tamamladık. Şimdi bizi stage 4'e atması lazım ama atmıyor. Bir sorun var şu an.
Niye atmıyor ben onu anlayamadım.
Heh, tamam, Güzel.
Şimdi attı.
Biraz bekletti. Stage 4. Stage 4. Stage 4.
Bölüm 4.
Biz oynadık biraz ama neyse. Stage 4 gir. Stage 5'i yaptık mı bitiyor arkadaşlar.
4'ün kilidini açtık sanırsam.
Girelim.
Heh, girdik arkadaşlar.
Heh, tamam. 19K kilidini açtınız diyor. Şu şeye değmem gerekiyor sanırım. Şu şeye değmem mi gerekiyor acaba? Allah Allah. Heh, tamam.
Yani biraz geç atıyor arkadaşlar.
Lavların etrafından gidiyoruz. Yere değmeyeceğiz herhalde bunda. Yere değmeyeceğiz. Direkt zıplayacağız. Zor. Şu kayanın üstüne zıpla. Burada da bir güzel parkur yapalım.
Yo.
Ah,
Uf. Hadi be.
Zor. Bayağı bir zor.
Zormuş arkadaşlar bu. Bayağı bir zormuş. Biraz.
Şöyle.
Hadi be.
Be.
Bir düşsek şuradan ama.
Aynen. Kaç level vardı arkadaşlar? Dropper'da.
20-25 bölüm var arkadaşlar.
Aynen. O zaman 5 tane seri olur. 5 tane ayrı video olur.
Biz 5.
Şu an 4'teyiz.
4'teyiz arkadaşlar.
Beşer beşer seriler halinde yapacağız.
Hadi.
Hadi köşe.
Biraz daha bunu ortalamamız lazım.
Ortalayınca da şey oluyor.
Bir dakika.
Bunu yapmamız lazım.
Bunun Bir dakika, bekle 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 bekle, tamam.
Köşeden atla. Şuradan atla. Ortaya doğru atla, tamam mı? Buradan ortaya doğru.
Şuradan.
Atla, atla, atla artık ya. Buradan ortaya doğru git.
Yok.
Ortaya doğru git. Ortaya doğru.
Baba, tam böyle cumburlop düşecek içine arkadaşlar. Ama ona ayarlamamız lazım ama.
Hayır, oradan atlamana gerek yok. Atla gerek ya.
Ah be.
Ucundaydı. Bir kez daha deneyelim, yapamazsak sağlık olsun. Kendimiz yapıp gelelim. Siz göremeyeceksiniz yani. Easy yazıyor ama.
Aynen geçtik arkadaşlar.
Çok güzel.
Ama bayağı zordu.
Bu güzelmiş yani. Size göre zor gelmeyebilir çünkü biz daha çok obilerdeyiz arkadaşlar yani. Tamam. Stage 5.
5.
Son olarak stage 5.
Bu da son bölümümüz arkadaşlar.
Stage 4'e giriyorsun. Stage 4'e girdin.
Hı.
Stage 4'e girdin.
4 değil arkadaşlar.
4.
Şimdi
Görelim.
Değil.
Aa, tamam. Ben haksızmışım bu sefer. Havuza atlıyoruz. Havuz Ne kadar zor olabilir ki diyecektim.
O bu. Evet, ne kadar zor arkadaşlar. Bize bunlar işlemez. Bu bölüm için işlemez arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Bir bölüm daha oynayalım. Bonus oynayalım.
Hayır hayır hayır, oynamayalım.
Bonus.
Eşit olsun. Hepsi eşit olsun.
Tamam. Kaç bölüm varmış bu arada? Oo, bu bayağı gidiyor arkadaşlar.
Neyse ya. boş ver, Neyse, boş ver, boş ver.
Bir dakika, şu bölüm sayısına da bakalım bir.
Biz bu arada konuşalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi beğenileri, yorumları yapmayı unutmayın. Spor ya #sporyap unutmayın. Görüşmek üzere.
17 bölüm varmış arkadaşlar. Bu bölümleri beşer beşer geçmeye çalışacağız sonraki bölümlerde arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.